Bugün Minecraft'ta canlar çok farklı bir efsaneyi iki salak olarak avlayacağız. Daha farklı olması sebebi şu. Bu sefer bir tane değiller. Geçen seferki gibi IMITATORS gibiler ama ve bize bir mektup. Evet. Hadi bakalım. Bu benim son günüm. Hiçbir silahım yok. Her şeyim paramparça oldu. Ateş silahların hepsi gitti. Gece yaklaşıyor. Cehennem tekrar gelecek. Çok detaylı okumaya üşendim. Şimdi Yusuf Emir. Bak sıkıntı şu. Bu salgın gibi. Diğeri gibi mağarada da değil.
Hayda.
Yani gece biz ayva yedim ben. Kafama tüküreyim, yumurta atılır mı?
Sen niye öyle kafana göre bir yaptın oğlum?
Ya goleme yumurta attım. Bir şey değil mi? Şu Minecraft tarihinde golemi herhalde yumurtayla sinirlendiren tek kişi ben olabilirim. Ya yürü git.
Olabilirsin, sıfır şaka.
Gelme dur, ekmek alıyorum. Tamam. Şimdi Yusuf Emir, bu cidden salgın gibi. O yüzden bizim evi tepeye inşa etmemiz lazım. Anlaşıldı mı?
Hayır.
Allah'ım ya, şaşırtmıyor, şaşırtmıyor. Gene salak aynı salak anlamıyor. Hop suya girdim ben hemen. Odun toplayacağız. Hızlı hızlı. Ver bakayım şunları. Hop. Hatta bir şey diyeyim mi? Bence akasya biyomuna yapsak çok daha iyi olabilir. Senin de bir fikri alametin var mıdır aklında olan?
Niye peki Akasya? Peki neden Akasya seçildi? Ben onu hiç çözemedim.
Arazi çok düz. Yaratıkları rahat görürüz. Köye saldırırlarsa da uzaktan dürtmüş oluruz onları.
Ha.
Bence mantıklı. Bu arada bir şey diyeyim mi Hüseyin Emir? Çok acayip silahlar var. Bu silahları nasıl elde edeceğim hakkında da bir fikrim yok. Mesela burada Soul Container var.
Yazık.
Medkit. Abi medkit varsa bir modda, bir efsanede ayvayı yedik.
Kötü düşünme hemen. Hemen kötü düşünüyorsun hemen.
Olumlu düşünelim bir yandan da bizi yavaş yavaş gebertecekler.
Oğlum hemen. Aynen öyle, ben biraz olumlu düşünelim ya.
Yusuf Emir bu arada ben taş topluyorum.
Ben toplayalı yıllar geçti.
Hemen. Umarım mağaraya düşmem. Umarım mağaraya düşmem. Tamam.
Biraz geçmişten geliyorsun gibi.
Yapacak bir şey yok. Bizim performans bu kadar. Yaşlandım oğlum ben.
Ne performansı bu?
Zeka azaldı bende.
Ha, geri kafalıyım diyorsun.
Sen de konuşa konuşa zeka seviyem düştü.
Geri kafalıyım diyorsun yani.
Eksi IQ'lu oldum.
Geri kafalıyım diyorsun yani.
Senin yüzünden.
Saçmalığın daniskası.
Ağlıyorsun. Hop hop hop. Bir şey diyeyim mi? 2 stack artı 31 ekmeğim var.
Yani ikisi değil, başka bir şey vurguladın gibi orada ama.
Artı 29. Yedim.
Of ya.
Çok üzüldüm valla. Bir tane taş kazma, bir tane taş balta yapacağım. Yusuf Emir, evi sen yapıyorsun.
Peki tepeye olduğunu kim söyledi? Yani oğlum burası köy işte, burada buraya yapalım bir yere.
Hayır oğlum, o köyde bizi yerler.
Nereye yapacağız dayı o zaman?
Gel benim yanıma, göstereceğim. Tepol. Ha gelmiş bile. Buraya ağaç ev yapıyorsun. Merdivende çıkılıyor, zemini düz. Hadi bakayım kolay gelsin, ben mağaraya indim. Peki lan. Heh. Şimdi bakalım canlar, herhangi bir ilkat garibesi var mı? Bakayım. Yani şu an temiz bir arazi gibi. Ama benim mağara bulmam lazım ya. Ya şu bizim efsane videoda bir tane de böyle bir mağara olsun da direkt içine girdiğim zaman Oo balık ver. Yemeğe ihtiyacım yok ama vurasım geldi. Yatak matak yapmayı unutma.
Sana ya.
Ağlama işine bak. Ben de cana koyunları sen kal. Koyunları indireyim. Şimdi şuradan hemen bir meşale. Hop tamam. Şu an idare eder bir düzeydeyim. Mağarayı bulduk. İnelim bakalım. Bir şey diyeyim mi Hüseyin? Şu an herhangi bir yaratık gözükmüyor. Ya elmas buldum. Şaka mısın? Demir daha bulamadım ben. Hadi.
Bende demir var.
Demir var mı sende?
Var.
Ulan bütün zenginlik niye kardeşimde bende değil? Hop. Eee.
Ne?
İşin rengi çok güzel değişti.
Hocam işin rengi değişti.
Yusemir Allah sizi ne yapmasın. Oyunda normal yaratık yok.
Ne demek?
Direkt normal yaratık yok oyunda. Bütün yaratıklar bu mutantlarla dolu.
Hocam işin rengi harbiden değişmiş şu an yalnız.
Bir şey değil mi? Gece bizi bunlar sağlam döver.
Hiçbir şey olmayacak. Çünkü ben ev yapıyorum.
Umarım blok kıramıyorlardır. Tepede bir şey yok değil mi lan? Tamam. Cana demirim var ama hiç inesim de yok valla. Yapacak bir şey de yok. 6 blok yukarı çıkarsam herhalde beni vuramazlar ya. Hadi bakalım. Lan ne vurdu? O ne lan?
Ne oldu daha iyi?
Elinde testereyle kovalıyor.
O ne lan?
Tamam. Oğlum bu ne ya? Oğlum elinde testere var adamın ya. Ya sen de ne bağırıyorsun lan? Al ben de vuruyorum. Hadi bir şey diyeceğim.
Oğlum bir şey bağırdı.
Gece mi oldu oyunda?
Hayır ama bir şey böyle bağırdı yani. Şu an korktum, daha ileri gitmiyorum.
Sen ev yapmıyor musun oğlum? Aha.
Ya odun topluyorum ya hani.
He. Canlar çok acayip şeyler düşürdüler ya.
Beni bağırtma ya.
Onları almam lazım. Şunları benim... Abi buraya bir şey diyeyim, hayatta çıkamazsın buradan. Lan birini öldürüyorum, diğeri geliyor. Yavrum benim. Sıra sıra gelseniz. Bunun iki kafası var.
Ne güzel oğlum. Biri çalışmayınca diğerini kullanıyor işte adam.
Oğlum bir şey diyeyim, çok problem şu an ha bunlar. Bir şey diyeyim, bir de bunlar knockback yemiyor. Evet direkt knockback yemiyor bunlar. Aha onu da öldürdüm. Ben şimdi bunların arasına atlarsam canlar ölürüm ya. Ama düşürdükleri şeyler de çok önemli gibi. Çok emin olmamakla beraber. Bir kat daha aşağı insem herhalde ölmem. Aha vallahi indim. Hadi. Hadi bak bana sıkıntı çıkarmayın. Az kalmış sayınız zaten. Yani az ne kadar az. Onda, bu şurada testere düşüyor mu? Yani şurada testeresinden bir tanesi düşürsem sana ne oluyor? Sen niye bu kadar heyecanlısın? Ha? Kafan senin kılıç mı var bu arada? Evet kafası, onu da öldürdüm. Zümrüt düştü.
Heyecanı meyecanı yok.
Lan. Bir şey. Aa medkit düşürdü. Oğlum ben inemiyorum buradan. İndim. Hadi görüşürüz. Vallahi bu ruhlar ne yapıyor bilmiyorum ama yardırıyorum ben. Lütfen çıkış olan bir yere gideyim. Lütfen çıkış olan bir yere gideyim. Lütfen çıkış olan bir yere gideyim. Lütfen Allah ayvayı yedik. Hayır. Tamam. Tamam. Evet biraz plan yapmakta sıkıntı çekmişliğim doğrudur. Abi geliyorlar, bırakmıyorlar. Siz blok kıramıyorsunuz değil mi şu an? Lütfen blok kıramayın. Çünkü bu... Lan bir şey zehirledi beni.
Gece oluyor galiba.
Geleceğim ben de şimdi.
Ev yapmadım ki.
Lan salak mısın? Niye yapmadın?
Neye geldin onu çözemedim daha.
Ben... <gasps> Soul Crate Generator. Second Gen Weapons. Neredesin?
Ev yapıyorum.
Nerede?
Dediğin yerde.
Geldim. Oğlum sen nasıl bir zeka gerisin?
Ne diyorsun ya?
Ya bir şey merak ettim. Hüseyin Emir böyle bir şey düştü.
Lan o ne?
Hiçbir fikrim yok.
Ha sen bana hakaret ediyordun. Ne oldu şimdi? Lavuk konuş.
Buton var.
Sen konuşsana lavuk.
Yok.
Niye ne oldu? Ne, sen ne diyeceğini söyler misin bana?
Ya bir dur ya.
Bak mis ki.
Lan!
Bak.
Oo. Sana da yapalım mı bundan?
O ne?
Ama şeye ihtiyacımız var. Bu yaratıklardan bir tane daha öldürmemiz lazım en az. Kendimizi savunmak için silah üretebiliyoruz.
Bir yerde bir şey biri bağırıyor.
Geldi mi?
Baksana şuna.
Dur iniyorum bakayım. Nerede? Lan oğlum.
Oğlum önünde ya, önünde ya. Şurada.
Şu an ben göremiyorum hiçbir şey.
Lan karşıya baksana, inek var ya solda bak. İnek var, onun hemen sağına bak.
Oğlum ben full karanlık görüyorum etrafı şu an. Efekt dedim.
Tamam getiriyorum ben onu buraya, bekle.
Dur ya ben iniyorum aşağı. Oğlum bir şey diyeceğim, hiç hava iyi değil.
Gel burada.
Ben niye göremiyorum oğlum ya? Aa, ulan zararsızmış bu. Hah ver.
O ne lan?
Bir şey diyeyim, herhalde avladığım en kolay yaratık buydu sabahtan beri. Gel gel. Hemen sana bir silah yapalım.
Sen benim evime çamur atamadın, öyle kaldın öyle.
Gel gel. Heh.
Bak konuşmuyor.
Hüseyin şimdi sana altından yapıyorum.
Bak konuşmuyor.
Altından yapıyorum.
Bak görüyor musun? Konuşmuyor dahi adam benim evim hakkında. Ya.
Yusuf Emir sana Generation 3 yapıyorum. Al bakayım, kır şunu. Medkit çıktı.
Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Vallahi sabahtan beri adam uğraşıyor, medkit çıktı. Hüseyin gel şimdi o yaratıkları al.
Lan bu ne arkanda? Lan nasıl?
O ne lan?
Bu ne?
O ne lan? Oğlum öyle artık. Öyle, tamam öldü. Electro Round.
Adam yanından geçtin gittin ya.
Bu ne?
Yapamadım.
Düşmana şey verilmiş. Stun verilmiş.
Yemedim.
Elektroşok. Sen düşman değilsin ki. Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Benim bu elimdeki cesetleri de getiriyor. Bir şey diyeyim mi? Bundan 8 tane lazım.
18 tanesi nereden bulayım?
Ruhtan yani 3 tane var bende şu an. Bundan 8 tane lazım ki biz de hayatta kalabilelim. Yani sana silah üretmemiz lazım.
Şu an yaratık yok direkt.
Aha var karşıda karşıda karşıda. Gel gel. Tek yedi lan.
Ay, kör oldum.
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol.
Oğlum başım dönüyor gibi bir şey. Oğlum burada biri var.
Bu ne?
Lan ışınlanıyor bu.
Oğlum. Ha, öldü. Lan ölmüyor. Ha öldü tamam. Yusuf arkada. Tamam. Oğlum bu ne, hepsinden farklı farklı şekillerde geliyorlar ya. Bir tane de yok, 50 tane farklı var. Ruh var mı sende?
Değil mi? Bu ne oğlum? Bende ruh yok. Hepsini sen aldın.
Ay bende kalsın bari dur. Oğlum bu ne? Biri yerden kök şeklinde çıkar. Biri arkandan. Hüseyin aşağısı çok dolu.
Neresi?
Şuraya geliyorlar bak.
Örümcek var. Örümcek var arkanda ya. Be adam.
Aa! Nereden geldi o?
Lan bunlar ne oğlum?
Eve kaç. Eve kaç. Oh tamam. Hiç olmazsa güvendeyiz. O da... Aa!
Lan aynen bayağı güvendeyiz.
Evime niye giriyorsun? Lan. Tamam. Güzel. Oh, tamam. O niye eve nasıl girdi hiçbir fikrim yok. Ama girdi mi giriyor. Tamam. Pardon.
Beni öldürdün. Senin...
Hüseyin böyle ışınlanılır mı oğlum? Dur dur. Tamam.
Oğlum bu ne? Başım dönüyor sadece.
Şu an bunları öldürüyorum az az. Aşağıdaki biraz çırpınıyor ama. Oğlum bu ne lan, 50 tane farklı yaratık çeşit. Ne yaptın lan? Bütün mahalleyi peşine mi taktın?
Ne diyorsun?
Hüseyin eve gel eve. Eve gir. Tamam. Oo tamam gel gel.
Al.
Ruh düştü mü? Heh. Şimdi Hüseyin sana az önce altın yaptım. Bak altından panik baltası silah falan çıkabiliyor. Sana gene aynısından yapacağız Hüseyin. Başka çaremiz yok. Yani şansına küseceksin. Hadi silah çıktı hadi. Neredesin lan? Heh. Kır şunu.
Ya bir dur. Hah.
Kır şunu kır.
Neyi kırayım?
Lütfen silah çıksın lütfen. O ne lan?
Ya 3 vuruyor ya.
Hayır hayır onu umursama, ver bakayım özelliğini okuyayım onun.
Poison veriyormuş.
Hüseyin bir de hız veriyor. Acayip hızlı koşuyorsun. Al. Şimdi dur, şu elektroşoku şunlarla bir test edeceğim.
Sen aldın ya.
Evet tek kullanımlıkmış o elektroşok. Evi bırak. Evi bırak. Evi bırak. Kaç canım var lan? Heh, tamam öldü bu. Garip ölüyor. Büzüşüyor. O ne lan? O ne oğlum? Sürünüyor ya bu. Aa baltayla geldi. Al şu bıçağını. Bir şey diyeceğim.
7 tane tohum var bende.
Kaç tane var?
7 tane.
Tamam ver. Aa eve girdi. Tamam. Gel bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım çabuk. Ananı geliyor, eve geldi, eve geldi. Adam eve baltalı eleman. Medkit basıyorum ben.
Ya dünyanın en kötü kılıcı falan ya. Utanıyorum. Al medkit.
Al şu medkit'i bas. Oğlum bu ne ya?
Dayı sen ne alaka ya?
Sen niye kılıcı kullanmıyorsun?
Ya çok kötü, çok kötü. 2 vuruyor la.
Ruhu ver, ruhu ver, ruhu ver, ruhu ver.
Hala niye kullanmıyor diyor ya.
Hüseyin sana bir tane daha yapıyorum. Al kır şunu. İyi bir şey çıkar hadi artık. Hadi. Ne geldi? O ne lan?
8.5 vuruyormuş.
İyi ben de...
Baltayla aynı işte hemen hemen iyi.
Tamam aşağı inebiliriz artık. Hadi. Tamam güzel. Oo hepsini indirdin Hüseyin. O ne lan? O ne oğlum, böcek mi var? Aa çift elli.
Böcek hocam.
Hadi. Tamam bu öldü.
Çifte telli mi yoksa çift elli mi yoksa çifte telli mi?
Hiçbir fikrim yok. Öldü. Oğlum bu ne lan? Oğlum kaç tane yaratık geliyor? Bunlar niye sabit duruyor yerinde? Bunlar niye sabit duruyor yerinde? Medkit bastım. Adrenalin basamıyorum. Üzdü. Abicim bağırarak gelmek zorunda mısınız? Bağırmasanız hani korkan olabilir.
Oğlum çok vuruyorlar ha bunlar. Böyle bir şey yok. Bir de zırh yok ki üzerimizde.
Hadi. Bir şey diyeceğim. Adam kafasını döndüre döndüre vuruyor. Medkit basabilir misin? Gündüz mü oluyor?
Gündüz oluyor sonunda.
Az önce adam çatıya çıktı. Adam çatıya çıktı bizim. O ne lan? Hüseyin eve gir. Hiç umursama eve gir. Direkt eve gir. Tamam. Tamam ben evdeyim canlar. Ben bu gece evdeyim. Bir tane daha yapıyorum. Hadi. Hadi. Bu ne lan?
Bu arada biri geldi geldi eve geldi biri.
Hadi. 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 Tamam. Yusuf Emir. Hayat kurtarıcı bir şey buldum. Pardon. Adamı zombi öldürecektim, seni öldürdüm. Hüseyin bak ne düştü.
Yani beni öldürmenden o kadar sıkıldım ki.
Bak bak ne düştü.
Ne? O ne lan? Silah. Oğlum beni öldürdüğün silah mı o?
Evet. Hadi. Tamam. Tamam. İş kardeşim. Adam öldü lan gözümün önünde. Bunlar gündüzleri de mi hareket halinde oluyorlar?
Bak ben kılıcı çok beğendim.
Bendeki. Niye biliyor musun?
Hah.
Bak şimdi. Aa sende olmuyor.
Ne oluyor?
Zıplatıyorum insanları.
Güzel. Bu arada kaç tane ruhum var?
7.
Gel bir tane daha yapalım. Al hemen şurada aç. Artık biraz daha rahatız. Bu arada bir şey diyeyim mi? Aklıma çok güzel bir plan geldi. Bunları şeye hapsedelim. Al. Al bakayım. O ne lan? Aa, pistol düştü lan adama.
Ha, ama mermisi yok.
Yo sağ tıklayınca ateş ediyorsun.
Var da yani biter. Tamam biter ama mermisi birazdan.
Yok buna durability'si var. Durability'si. Yakıyorsun yalnız sen. Bir de ben vurayım. Gel bakayım. Kaç canım var?
3 kalbim eksik.
Tamam. Bir tane mektup geldi yardım edin diye.
Bana ne?
Aa, eşyaların craftları gözüküyormuş. Tamam. Bize ne yapalım biliyor musun? Bak mükemmel bir planım var. Gece olana kadar bunu yapabilirsek çok iyi olur. Elmas düşmüştü yaratıktan sana.
Yo.
Düştü gördüm.
Oğlum bir şey olmadı.
Ver elması ver. Elması elması. Hüseyin elması ver. Craft ekranında kaldım. Ver şu elması. Heh, teşekkürler. Bir tane mi düştü?
Yo ben bir tane vermek istedim.
Tamam al şunu. Bir tane vermek istediysen sen bunu kullanacaksın. Evin etrafına kuyu açıyoruz.
Zaten bir tane vardı zaten bu arada yani.
Ha iyi. Hüseyin evin etrafına kuyu aç. Ama alanın nasıl olacağını belirlememiz lazım. Önce benim gittiğim hattan git gel. Yani bu yaratıklar çok tırmanamıyorlar anladığım kadarıyla. Onları zıplatan sendin. Yanlış görmediysem.
Evet.
Tamam.
Ama şeye çıktı onlar. Bir eve geldi, ben onu yapmadım yani. Kendisi girdi o eve.
Ha ona engel olamayız. Şincan'a bakın. Amacımız şu. Burayı çukur yapacağız. Klasik zombi salgını kurtarma yöntemidir aslında. Yani iki tane blok kazarsın. Hüseyin burayı böyle 3 blok zeminli ikişer genişlikte bir çukur açacağız. Gece olduğu zaman eğer hiç hasar yiyemezsek kolay kolay biz bu hayatta kalmayı kazandık deriz. Eğer gene bunu atlatıyorlarsa yapacak bir şey yok. Burayı biraz böyle çukurlu yapalım ki aynen. Ben de hemen canlar. Vallahi şu an bir şey değil mi? Silahlarımız iyi. Bak kötü değil. Çok iyi durumdayız şu an. Ben de pompalı, sende pistol artı çekiç. Ben bir şey diyeyim mi? Bu kadar boyut yeter Yusuf Emir. Şu geniş, yani bu derinlik bence yeter. Ne dersin?
Yeter bence de.
Tamam bunun için iki genişliğe ben sabitleyeyim. Ondan sonra hatta canlar şöyle yapabilirsem. Aynen. Hiç uğraşmadan. Nereye kazıyorsun? Tamam. Bence güzel. Gel şuradan çıkalım. Bunu kıracağım. Şurayı bizim şu an ayarladığımız zemin katı eşitlememiz lazım. Dışarıyı da bu arada eşitlememiz lazım. Çok çukur kalmasın orası. Tamam. Heh. Burayı da eşitleyelim canlar şöyle. Sen niye bunu yapıyorsun oğlum? Bunlar buradan gelir. Yusuf Emir.
Heh.
Bu yollar ne oğlum?
Taktik.
Gelirler oğlum bunlar buradan.
Geldiğini sanarken tık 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 tarayacağım işte adamı.
Oğlum paçayı kurtaramazsak içeri atlarlarsa görürüm ben seni o zaman.
Tamam, ne yapıyorsan yap. Ben gidiyorum.
Buradan zıplanır hiç olmazsa biz zıplarız canlar şu. Tamam. Bir şeyim lav var mı etrafta hiç? Oğlum yakıyorsun. Lav gördün mü hiç?
Ben vurmadım, ne diyorsun? Lav görmedim.
Sen vurdun Yusuf Emir. Gördüm. Yalan söyleme bana. Hop. Bize Hüseyin lav bulursan haber ver. Bize lav lazım.
Tamam.
Ama bir tane de değil, böyle bayağı bir lav lazım. Ben de cana buraya
Demirimiz yok ki nasıl bulacağız onu anlamadım.
İşte bendeki elimdeki demirlerin hepsini kovaya çevireceğim. 4 tane falan kova yapacak kadar malzemem var. Hop hop.
Hop. Bakayım. Tamam güzel. Oy oğlum ne geceydi ya. Sen lav aramaya çıktın mı?
Diyorum da çok zannetmiyorum lav bulabileceğimi.
Ha, bulursan. Bulamazsan yapacak bir şey yok. Zaten gece olmasını bekleyeceğiz, olmadı. Şurada bir şey var mı acaba ya? Gözüme batıyor orası. Hop. 2 kova lav yetmez ya. 4 kova lav falan lazım bize canlar. Şundan bir daha olsun. Aynen. Hiç ruhun var mı senin?
Yok.
Ah keşke olaydı. Tamam. 4 kovan var. Yatağa sen checkpoint çektin mi?
Çektim kendime.
Ha iyi tamam. Şurada mağaraya giden bir yol var canlar. Buradan aşağı inerim. Lav bulup eve geri dönerim. Hadi bakalım. Bir kova lav var da o yetmez ki bana. O bir kova...
Senin motoruna yetmez mi?
Yetmez o benim motoruma. O motorumun egzozuna yetmez. Allah'tan silahım var. Hani bu sefer mağarada biraz daha rahat keşif yapabilirim. Gel lan gel. Bir sen eksiktin gel. Canlar hemen lav bulup topukluyoruz hemen. Oo ama bunlar adaletsiz davranıyor. Bunlar çok adaletsiz davranıyor, ben saymam. Çekil lan. Hop şovumu da yaparım. Bak bak silah. O ne lan? Sürünüyor. Yok kalsın. İlla şu tepeye mi çıkacağız? Ha siz bayağı geliyorsunuz. Siz bırakmıyorsunuz. Aa yürü git.
Yok ya. Hiçbir şey bulamadım.
Ben bir tane lav buldum, onu almaya gidiyorum şu an. Aha vallahi buldum. Bir kova lav tamam. Hop aşağı. Uzak dur lan. Uzak dur. Vallahi vururum. Şovumu da çeker vururum. Hop, hop iki tane. Şunların ruhlarını elde edebilir. Sen ne yapıyorsun? Aa yarasayı vurdum. Oğlum bir şey değil mi? Bunlar mağarayı ele geçirmiş. Uzak dur. Şu ruhları alıp kaçayım. Ruhları alıp kaçayım. Bana ruhları verin. Ruhları verin bana. Şunları alayım. Ucundan. Tamam aldım, hadi görüşürüz. Yarım kalbim var. Uzak dur. Uzak dur lan. Hadi. Ya.
Yazık kafana.
50 zombiden kaçtım. Neyse.
He.
Kaç tane ruhum var?
Benim yok oğlum ruhum.
Tamam al. Bu benim olsun mu? Sana çok çalıştık.
Al.
Ya.
Ne geldi?
Sana gitti.
Ha.
Alevli sopa.
Oğlum çok iyiymiş lan bu.
Ne bu?
15 vuruyor.
O sana vereyim mi? Ama yavaş bu. O zaman sen şunu al.
Yok. Ben bunu kullanıyorum.
İstersen. Bir vurayım. Tek atıyormuş lan. İyiymiş. <laughs> İyiymiş. O zaman canlar. Yani geceyi bekliyoruz. Şimdi canlar gece oldu. Şunları kırdım, etraftaki meşaleleri. Ama lan sabahtan beri adrenalin basmaya çalışıyorum. Çalışmadı. 40 yılın başı ihtiyacım olmayan anda çalıştı adrenalin ya.
Dur dur dur.
Ne?
Geldik.
Geliyorlar mı? Hazır mısın Yusuf Emir? Vurma vurma. Tuzağa yakalanıyorlar mı onu kontrol etmek istiyorum şu an. Benim kafama takılan o. Aha salaklar. Kalıyorlar. Aha! Anam zombi de gelmiş. Yürü git lan. Bir şey diyeyim bak, bunlar tuzağa düşmez. Bunlar tuzağa düşmeyin bir yolu var. Yapayım mı? Bir kral hareket.
Ne?
Gel gel. Bak bundan iyisi olmaz. Bak şimdi bunların yapay zekasına yapay güncelleme yapıyorum.
Adrenalin basıyorum. Adrenalin basıyorum kendime.
Niye?
Ne bileyim çıktı basasım geldi.
Ha bas.
Basılmıyormuş. Aa bastım. Gözüm karardı.
Bunların yapay zekasına sürüm güncellemesi yapıyorum canlar. İyi bakın şimdi. Hop. Evet şimdi bunları peşimize takmamız lazım. Biraz böyle lay lay lom gezelim. Ben avlanmayı bekleyen bir avım. Hadi beni bulun. Pişmiş et alırım bu arada peşin. Pişmedi.
Oo ama bak şununki adalet değil canlar. Adalet değil. Bunu peşin peşin söyleyeyim. Aha tamam. Gelin lan. Taktım peşime size. Hüseyin bir oradan çekil. Çekilsin oğlum. Tamam. Aa salak sıkışmış. <laughs> Hüseyin geliyor geliyor bak bak.
Geliyorlar la, geliyorlar la.
Bak bak tık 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 tık. İn in de aşağıda aynen. Gel gel burada burada bak yol burada. Güzel. Evet evet çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Lan ya hayır nasıl yaptın onu ya?
<chuckles> Peki gördün mü beni?
<laughs> Ya. Bir şey... Hatta ne yapayım biliyor musun Emir? Bu aşağıdan lootları almak için bir tane oda açayım. Ne dersin?
Tamam.
Hop. O çıkacak galiba. Canlar o zorlarsa çıkar bu arada oradan. Tam öldürsen onları. Tamam. Lan. Ha, tamam yavaş çekimde öldü yalnız. O dikkatini çekti mi?
Biraz.
Hadi.
Aa geldi.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Şu tuzağı cana biraz ters koymuşum. Bana mı odaklanacaksın? Evet bana odaklanacak. Bu benim salaklığım, onu saymıyorum. Tuzak çalışıyor.
Hani niye yazık kafana yani diyeyim, öyle diyeyim.
Heh. Yani şöyle yapacaktım. Heh tamam. Hemen şimdi çıkalım şuradan. Sen gel. Bak bak ne lootlar geldi ya. Anam anam. Hiç ruhun var mı? Bir tane bile.
Bir tane var.
Vallahi mı? Gel ver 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 ver.
Sen neredesin oğlum? Ha yukarıdaymış.
Evin içindeyim. Şu an craft yapıyorum. Bu sefer demirlisini yapayım mı?
Ah.
Aynısını yapmayayım. Farklı yapayım.
Yap.
Gel kutu açtırıyorum sana.
Geldim.
Bir şu senin, bu benim. Hadi bakalım. 3, 2, 1 kıralım. <laughs> Bu bende var. Al.
Gel gel bir vurayım mı sana?
Ne yapıyor? Oha! Kaç vuruyor?
45 vuruyor.
Kaç?
45.
Şaka yapıyorsun.
Ama aşırı yavaş.
Bir şey diyeyim, ben etrafı biraz daha peşime takacağım.
Bak bakayım.
Gelin lan. Islık çalamıyorum evet. Vallahi biri elinde baltayla koşuyor şu an. Oğlum burada da varmış. Hadi bakayım. Hoppala. Gelin gelin. Of açık menü be. Vallahi diyorum çok. Aa ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Eğilmesene. Şey pat. Ne oluyor oğlum? Sen ne yapıyorsun?
Pompalıyla sıkıyorum.
Oha vurdu. Bir şey değil mi? Şu an bizim durum çok iyi. Ya bundan iyisi olamaz şu an. Tamam güzel. Vurma lan. Ne vuruyor? Ay! Aa öldü la. Hiç zombi ölmedi.